HÜDA Par Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun anayasanın 4. maddesinin kaldırılması yönündeki o çıkışı tartışılmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum bu konuda net konuştu. Bu talebe bütün kapıları kapattı. MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın da tepki gösterenler arasındaydı. Bu konuda asla taviz de hesap da vermeyiz dedi.
Ahmağa anlatır gibi tek tek söyledi. Buna rağmen anlamamakta ısrar ediyorlar. O zaman onların bile anlayacağı bir şekilde söyleyeyim. Biz anayasanın 4. maddesi olmasın diyoruz.
Bu sözler siyasetin en tartışmalı başlığı durumunda. Yeni anayasa çalışmalarının hız kazanması beklenen yeni yasama dönemi öncesi HÜDA Par Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun dikkat çeken çıkışı polemik konusu oldu.
Anayasanın 4. maddesine karşıyız, tamam mı? Anladınız mı?
Bayrak, yönetim şekli ve başkenti tarif eden ilk 3 maddeyi koruyan 4. maddenin kaldırılması talebine Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum da kapıları kapattı.
İlk üç maddenin ve ilk üç maddeye ilişkin değiştirilmezlik ilkesinin korunması gerekir. Değiştirilmezlik ilkesi kurucu neslin gelecek kuşaklara nasihatidir. Söylendiğinin aksine sonraki neslin iradesine ipotek koymak değildir.
Mikroba sen niye hastalık yapıyorsun diye hesap soramazsınız.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel de bu talebe sert tepki göstermiş, HÜDA Par üzerinden Cumhur İttifakı ortağı MHP'yi eleştirmişti. Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın hem Özel'e yanıt verdi hem de ilk 4 madde için net konuştu.
Özgür Özel'in anayasa konusundaki zırvalarına, densizliklerine ne demeli? Hiç kimse, hiçbir kurum Milliyetçi Hareket Partisi'ni anayasanın ilk 4 maddesi konusunda denetleyemez, sorgulayamaz, tartamaz. MHP yıllardan beri anayasanın malum 4 maddesi konusundaki titizliğini bütün kararlılığıyla göstermiştir. Bu konuda asla taviz de hesapta vermeyiz.
Sizlerin şahsında.